Lan merhaba arkadaşlar, bugün keskin nişancı eğitimi oynayacağız. Bu ama <laughs> pardon. Geçen gün P U B G oynadık. Hayır, geçen gün Minecraft oynadık, bugün P U B G.
Yo, F oynadık az önce.
Daha önce F oynadık, onu da izleyebilirsin. Adam atladı oraya. Lan ben nereye atlayacağım?
Like videomuzu da izlemeyi unutmayın. Oradaki küfür eden ben değildim.
<laughs> Short videosunu izleyebiliyor. Anam buraya çok adam atladı.
Yanına yedik. Ölünce çıkıyor mu direkt?
He.
Ananı sikeyim kaç. Ananı yağlı yağlı sikeyim.
Gel gel lan, hayır. Short videosunu izleyebilirsin.
Geliyorum. Ananı sikeyim vuruyor orospunun çocuğu.
O çok komikti. Ya küfür etme ya. O çok komikti yani.
Vuram ana. Kaldır.
Ben gelemem vallahi.
Ölüyor mu şimdi? Biraz doyamıyor mu?
Yok.
Aman alayım senin.
İki kere ölmedi. Sıkıntı yok senin için bebeğim. Ay. Ona ona uğradın. Arabaya bak.
Öyle adı. Tekrar.
Anam.
Sen ben elini koydun.
Oha daha yeni girdik. Bismillah abi ya.
Videonun amına koydun orası.
B V P.
Sus ya.
Var. P U B G'de istek atabilirsiniz.
Ay.
I D'mi veririm.
Kusuyordum.
Ya yapma ya.
Öksürü bir arasana.
I D'mi vereyim bak, ekleyin beni.
İzleyen yok çeklerim ben ama.
Bak, İsmim, I D bak şurada işte ya, anladınız. Tamam hadi hazır.
Ay.
Adam.
Düzgün bir yere atacak bu sefer. Takip etme yok mu? Var mı takip?
Var.
Tamam o zaman takip et beni.
Sen beni takip et.
Tamam. Ya basit ya amına.
Yapma. Yapma ya.
Cıvık bana da ben cıvık değil, slime cıvık ben. Tamam.
Short, short videosu çok iyiydi, onu izleyebilirsiniz. Çok komik.
Ben olmasam.
Ya sus lan.
Tamam.
Lan daha yeni girdik bir bismillah ya.
Takip et beni.
Sen mi?
Nasıl edeyim?
Nasıl neydi?
Tekrar. Tamam ettim. Ediyorum, ediyorum. Yapamıyorum.
Buraya atlıyorum. Oyun sesini kapattım bu arada. Ya buraya da adam atladı ya.
Oyun elini kolunu doğru
Seni var ya bir... Tövbe estağfurullah şimdi. Lan! Adamın dibine atladım ya.
Tamam başladım gibi bitti yine oyun.
Gel kaldır gel, adam burada değil.
Sus aman.
Yana geldi.
Nerede? Hangi taraftan geldi?
Ama cam orada.
Tabanca var. Ay kaç.
Gel kaldır yukarı çık. <laughs> Ya abi ya. Kaydı durdursam mı ya? <laughs>
Ya başka bir şey mi oynuyorsun?
Ya abi inmeyiz gibiyiz. Bot değiliz bu arada. Sen silah bulamadığımız için öldük.
Tabanca vurdum ya. Ay buldum.
Benim silahım yok. Adam kucağına atladım. Hızlı maç var. O da kötü.
Dur bir dakika. Kar, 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 kar nasıl yapıyoruz? Hı?
Varsayılanla mısın sen? Bak şuraya gir.
Yok kar nasıl yapıyoruz?
Envantere gir.
Ee, ee.
O da en alttaki şeye gir. Dur ben yapayım ya.
Al karı. Karılar sevdiğimizden değil oğlum. Kar yaptı mı? Şeyini kestir.
Heh.
Ulan siktir git. Karıya bak. Bu saçını yapıyor.
Kafamdakini çıkarayım da benim yakışıklılığıma bak.
Yok ki. Çok tatlı oluyor. Çok güzel bir şeydi.
Hadi ya.
Tamam başla. Ya Fly siktir git. Yalar mısın?
Tövbe.
Dondurma var da onu.
Tövbe tövbe. Bu sefer inşallah ölmeyiz. Aa, belki V S de atarız. Ne bilmiyorum. Yapma lan.
Ay kanepede. Gel buraya sesim gelmiyor.
Otur düzgünce.
Tamam.
Düzgünce otur.
Tamam.
Otur.
Oturacağım.
He oturdum.
O ne ya? Amına. Altına koyayım. Amına koyayım. Amına koyayım ne bakayım. Yapma. Ah. Ah. Bizim bir yer attı.
Noel Noel yapayım mı?
Yok.
Hmm.
Canım.
Şuraya atlayacağım.
Tamam. Oraya da adam gelirse senin ben gamın.
Hadi. Bir yazı tura. Sik ay çindim duvarları. Turan. Yanıma uğran. Bir yazı tura. Sik ay sevindim duvar koy koy koy.
Adam atladı.
Amına koy, amına koyma cebine.
Bir kişi.
Tamam alırız onu, yumrukla bile alırız.
Şu büyük ev benim diğeri
Siktir git. Ya benim git aşağı bak ya.
Ama silah yok.
Ne bu? Adam geliyor.
Silah yok vallahi benim.
Bakıyorum. Bende mini var. Maşallah bak.
Başka bir şey var mı?
Yok.
Önüme adam atladı.
Atlamazsın. Hani? Hani?
Taşın orada.
Dur ben alayım.
Aa önde adam, şey var.
Aldım.
Yumurta yumurta yumurta.
Ya. Hı. Silah var mı?
Hı.
Bu öyle. Adam mı var? Silah. Sen silah var mı?
Var.
Ne var?
Mosin var.
Amına. Adam var mı?
Yok. Orada buldum.
Tamam. Benim mini iyi ya. Ananı sıkıyorlar. Sana sıkıyorlar.
İyi buldum.
Al o zaman. Bakayım. Adam öldürsün lan. Gel benimle. Benimle misin?
Evet.
Benimle misin çocuk adam?
Şuraya gidelim mi?
Yok.
Kutu orada değil.
Adam var adam.
Helal.
Adam ya da arkasında tam. Lan gel buraya oğlum. Şunu almayayım diye ne yapıyorsun lan? Abi işte aldım. Şunu alayım. A V M! Konuş! Dur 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 dur.
Evet.
A V M buldum. Oha. A V M'si varmış benim bir.
Ama S K S var. S K S mi mini mi?
He? Mini. Sen neredesin?
M K buldum.
Hayır, ben sana çıkamayacağım. Lan ben bir yere düştüm.
A V M buldum.
Ben de A V M mi? Ben ben de çıkamıyorum. Ya bir şey yedi sikeyim.
Ya A V M desenini takmamışım ya.
Oğlum çıkamıyorum. Allah'ım yarabbim buraya nasıl düştüm ya? Ha, tamam çıkıyorum herhalde. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum şu an amına koyayım orada. Slime'dan daha beter şu çukurlar ya. Slime en azından yapışıyor diye ki. Bak şuradan düşüp düşüp duruyor ya. Sinir oldum ha.
Aa ikinci alma.
Ben mini A V M oynayacağım çünkü mini otomatik sıkıyor.
Ben M K ile abimi oynuyorum.
Ya şuraya çık işte amına. Adam var, adam var, adam var, adam var. Çıktım tamam. Ananı. Ya sikeceğim şurada dur işte ya.
Farklı bir yerden çıkmayın ya.
Ya sus ya.
Sen sus lan.
Ya bayıldım. Öl ya. A V M deniyorum işte. Öl. Öl. Amına koyayım.
Gel burada çıkma yeri var.
Tamam yedim. Tamam şimdi.
Bu tarafa doğru gel, burada çıkma yeri var.
Ya ananı. Allah'ım. <coughs> Çıkmayalım.
Şey burada. <coughs> Oğlum burada da yok herhalde. Tam burada var ya.
Ne?
Çıkarsın buradan.
Lan gel.
<laughs> Lan ben de aşağı düştüm.
<laughs>
Ah.
Kaç yaşın var?
Sıfır.
Dört. Aa.
Ahmet burada çıkma yeri yokmuş.
Sen nasıl çıktın?
Aa, ben de düştüm. Ya sokacağım ya.
Böyle burada öleceğiz ama. Tamam gördüm çıkma yerini. Şurada bak.
Oraya nerede?
Şuraya git orada var.
Alan dışına gidiyoruz.
Hı? Konuşalım.
Aa şurada var işaretlerim. altı yüz metre var ama.
Şurada var işte.
Hani oğlum.
Ben önünde önünde görmedim.
Burada daha kayalık.
Var işte sus ya.
Aa var gibi lan.
Çıktı mı ne?
Aa.
Çıktı mı?
Buraya, buraya geldim. Buradan devamı yok. Aa! Yapacağın iş.
Belanı.
Aa çıktım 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 çıktım.
Belanı sikeyim teyze. Aman düşman düşman bak. Oh Allah şükür. Oğlum on kişi kalmış ama biz çıkmadık. Kaç dakika oldu video?
on iki. Ben buraya girmiştim lan. Bir sus ya.
Baba bi bi
Güzel şimdi.
yol diyor. Burası Çanakkale. Ne bileyim burası Çanakkale.
Ama araba yok mu?
Yok. P U B G kısmış kitleyi. Araba bırakmıyorlar. Aradan kısmış bak.
İşaretlediğim yere çıkar orada yüksek orada. Burada adamlar vurdu. Senin.
Baba bi. Adam yoktur inşallah.
Na na na.
Tam işaretlerin yanında.
Şuraya.
Ananı.
Ha şuraya şuraya.
Güzel.
Adam var orada. Tepesinde. İşaretlediğim yerde. Sizi farklı yerine açın da. Bizim, bizi orada sansınlar.
Ama değiyordu. Bunun birine.
Bende otuz sekiz tane var. Al bana vermişsin.
Vurdum. Bir tane vurdum beyazlıya gitti.
Aa tam vuruyordum lan. Gel yanıma. Şişe buraya gel.
Amına koyayım.
Ben ölüyorum, gel gel.
Hiç yok, ne yapayım?
Tam yanıma gel. Adamlar sekiz x var. Ben üç x kullanıyorum. Sen?
Ben de sekiz.
Oha. Ben üç x kullanıyorum. Başka var mı dört x?
Altı
Ver.
Ya.
A V M'ye takacağım.
Adamlar geliyor.
At artık.
Bak kaldırırken nasıl atlan bekliyormuşsun? Sikeyim. Aklımı kırdı. Ay yeleğimi kırdı. Yana koy.
Atayım mı sana? Git.
Hı. Yana
Bak şimdi nasıl yargı şimdi şey yapacağım.
bak şimdi.
Yargıtayım ben onu. altı x vermeyecektiniz bana.
Beni görmediler.
E nerede bunlar? Aa birini baydılar. Yani bir tane adam onların bir, bir tanesini baydı.
Yanlarına gideceğim. Kazanmışım ya bari.
Ben zaten bir şey var.
Ya.
M K on dört var bende. Burada ne pusu var lan tam şurada.
Ben oradayım hasta.
Adam gördüm koşuyor.
Artık
Onu onu orada.
ya Yiğit ölme.
Şu içi, içeri gir.
Götünü başını.
Şunun içine gir. Lan vuruyor koş. Koş.
Ya.
Koş.
Koşamadım. Haydi. Vurma ya. Gidelim ben.
Ba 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 ba. Ya öyle bitsin artık. Videoyu da bitiririz.
Ölme.
Sağa çekeriz bebek.
Ananı tam adam yerde yatarken adamın arkasına geldim, beni vurdular ya. Hayatını kurtardı adam, onu da öldürdü sonra amına koyayım.
Hadi görüşürüz beyler. Like atmayı unutmayın.
Bizi lak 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 lak.